Shambhu!
Şambu ve Mahua mutlu olsun isteyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Mahua, Şambu'ya duyduğu derin bağlılığa rağmen Atiraj köpeğinin oyunuyla zor bir duruma düşer. Bundi ve Padma, Mahua'nın Şambu ile olan ilişkisini sorgulayarak ona tuzaklar kurar ve baskı yapar. Bundi Mahua'nın Şambu'yu aldattığını iddia eder. Mahua ona tokat atacakken Şambu Mahua'nın elini tutar. Mahua o an güvenip güvenmediğini sorar. Şambu güvenmek istiyorum ama Atiraj ile aynı odada ne işi olduğunu, neden onun elini tuttuğunu sorgular. Bütün olaylarının onun aleyhinde işlediğini söyler. Mahua bu sözler karşısında yıkılır. Şambhu, Mahua'nın kendisinden uzak durduğunu söyler. Bundi Mahua'yı manipüle ederek ona duyulan güveni sarsmaya çalışır. Mahua Atiraj'ı kastederek yabancılara bizden daha mı çok güveniyorsun diye sorar. Şambhu, Mahua'ya inanmakta zorlanırken Mahua ona meydan okur ve kendisini seviyorsa yanında olmasını ister. Şambu kalbim başka şey söylüyor aklım başka deyince, Mahua gözyaşları içinde yanlış bir şey yapmadım der. Padma Şambu'ya akıllı ol ve Mahua'nın yalanlarına inanma deyince Dadi araya girer ve onu susturur. Dadi Şambu'ya döner ve Mahua'ya inanıp inanmadığını sorar. Şambu ise hayır yanıtını verir. Mahua güvenin yoksa evli kalmamızın da anlamı yok der gideceğini söyler. Bu sözler üzerine Bundi yılanının sevinçten gözleri parlar. Mahua evden ayrılırken Padma çantasında ne olduğunu sorar ve Mahua gelirken ne getirdimse giderken de onu götürüyorum der ve çantasından bir heykel çıkarır. Canki Şambu'ya neden onu durdurmuyorsun diye sorar. Şambu Atiraj ile arasında bir şey olmadığını kanıtlamasını ister. Mahua bana inanıp güvenmek yerine benden kanıt istiyorsun öyle mi? Güvenin olmadığı yerde benim burada kalmam zaten yalış der ve evi terk eder. Bundi yılanı ve Atiraj köpeği Mahua'nın gidişini bıyık altından gülerek izlerler. Benim Masalım dizisi ile ilgili gelişmelerden ve diğer bölüm özetlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.